Kıbrıs Barış Harekatı'na kadar yaşananları öğrenmeden bundan sonra yaşanacakları anlayamayız. Adayı darbeye götüren süreç, Rumların Afrodit darbesinin detayları ve Türkiye'nin Atilla Harekatı'nın bilinmeyenlerini Özay Şendir kaleme aldı. Türkiye'nin müdahalesi 1958'den beri süren katliamlardan dolayı değil, EOKA-B adında örgütlenen Rumların Yunanistan'daki Albaylar Cuntası'nın onayıyla yaptıkları darbeyle Türkiye'nin garantörü olduğu Kıbrıs Cumhuriyeti fiilen ortadan kalktığı için gerçekleşti. 15 Temmuz'daki Afrodit 3 planı darbesi sonrası Denktaş, bu Rumların iç işi evinizde kalın çağrısı yaptı. Ankara hemen bunun Enosis planı olduğu mesajını iletti. Başbakan Ecevit, Genelkurmay'a savaş hazırlığı emri verdi. 20 Temmuz'a kadar TSK hiç amfibi harekat yapmamıştı. Geçmişte Kıbrıs'a çıkarma planı yapılmış ama bu herkesin bildiği bir sırdı. Hükümet diplomasiyi sürdürürken asker yeni bir plan hazırladı. Bu plan yokluklarla şekillendirildi, yokluğu askerin cesareti kapattı. Birçok medya kuruluşu bu parolayı 20 Temmuz'da kullanır ama doğrusu 14 Ağustos'taki ikinci harekatın parolasıdır. Dışişleri Bakanı Güneş'in Ecevit'le belirledikleri bir paroladır. Cenevre'de Türkiye'nin son kantonal çözüm önerisi de kabul edilmeyince Dışişleri Kıbrıs masasına bakandan Ayşe tatile çıkabilir telgrafı geldi. 4.30'da Atilla Harekatı başladı.